Size çok güzel haberim var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu ne? Tabii ki de bir bilgisayar, bak klavyesi. Arkadaşlar inter... Ananı. Ha, şifre gözükmüyormuş. Okey. Okey baby. Şimdi arkadaşlar hemen bak hemen gideceğiz. Şöyle nereye gireceğiz? Minecraft YouTube güncel abone sayım. Her şeye gireceğiz. Her şeyi yapacağız. Bu videoda bu bilgisayarda videosunu çektiğime sürece. Çık. Abi hemen. Bak her videom. Çık. Oh be. Bir rahatlık geldi ha. Vallahi. Neden çıktığımı söylemeyeceğim arkadaşlar yani şey. Ya şu an özel bir bilgi vardı orada. O yüzden kusura bakmayın. Özel bilgimi maalesef paylaşamıyorum. Evet. Bu ne ya? Şimdi Google Chrome'a gireceğiz. Oradan Eaglecraft diye bir tane site var. Bilgisayarı olanlar ve nasıl... Uf üstte gelsene bir. Allah'ını seversen gelsene bir. Hiç tipe bak ya. <laughs> Spiderman kıyafeti giymişim.
Spiderman.
Girdik arkadaşlar.
Minecraft oynayacağım.
Evet. Evet, Minecraft oynayacağım. Sen oynayacak mısın?
Sana.
Eaglecraft. İlk önce güncel sayıma bakayım. Ben ilk önce Minecraft sonunda gider bak. Sonunda gider. Artık ol be. Ol be. Heh, Eaglecraft diyoruz, hemen gir. Hemen gir. Hemen gir. Hemen gir. Ama giremiyorum lan. Heh, gir. Lan girsene. Oğlum YouTube kanalıma. Evet, tamam. Sorun yok. Sakin ol. Sorun yok. Abi internet. Aa, bu ne lan? Var videom. Bir şeylere girdim baba. Bak bakın arkadaşlar, görüyorsanız böyle. Şimdi buradan girmem lazım. Yani kişisel bilgilerimizi girmek lazımmış arkadaşlar. Vay anasını. Ne oluyor lan? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bu ne? Allah'ını seviyorsan. Şunu kapatayım hemen. Ne yapıyorsun lan? Yapma yapma oğlum, yapma lan.
Ben ekranda gözüküyor muydu ben aynı?
Gözüküyordun.
<laughs>
Arkadaşlar şu an yükleniyor. Görüyorsunuz burada. Ben bunu bu arada kesinlikle bilişim odasındaki bilgisayardan öğrenmedim. Öğrendim arkadaşlar. Tabii ki de öğrendim yani. Ne oldu lan orada? Allah çok. Tövbe estağfur. Arkadaşlar orada ayağım gözüküyor. Ne alaka benim? Tövbe. Arkadaşlar şu an yükleniyor. Sunucu havalamak istiyorsanız Minecraft bir nokta sekiz nokta sekiz nokta sekiz arkadaşlar görüyorsunuz. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hayda hocam ama ayıp oluyor ya.
Evet, yükleniyor, bekliyoruz. Daha ne yapalım? Biraz ekran geldi şu an. Ne oluyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sayfalar geri yüklensin. Klam doğru bir şekilde kapatalım. Dayı ne diyorum ben daha mouse'un nerede olduğunu bilmiyorum. Dur bir dakika. Heh, yükleniyor bak, şöyle bir ekran geldi. Allah'ım inşallah yüklenir. Ne, ne diyor lan bu? Ne diyor lan? Heh, okey, okey. Hayır, beyler. Dur. Enter, enter, enter. Ha, select, bot, mod, mod falan yazıyor. Ha, okey, şu an hazırız arkadaşlar. Bak ellemiyorum. Bir şey, telefona bir şey olursa benden değil. Ellem. Ulan telefona bir şey oluyor. Sen mi yapıyorsun eşek sıpası ya? Arkadaşlar görüyorsunuz Mojang hazırlamış. Ellerine sağlık Mojang. Helal olsun dedi. Helal olsun dedi. Bir kez bile Minecraft oynuyorum. Kesinlikle bu kanalda otuz beş milyon tane. Aha, oha vallahi bak. İbo ve İso yazıyor. Allah çarpsın bir şey yazmadım. İbo ve İso yazıyor.
Oha.
Bu bizim adımızı nereden biliyor?
Buraya basacağım. Ben, ben oynayabilir miyim bir tur? Hayır bir tur.
Tamam bir dakika. Single player mi multiplayer?
Single pressing.
Multiplayer yazıyor. He he doğru, single player. Sen nereden hatırlıyorsun lan? Benden çok hatırlıyor ha çocuk. Evet, yaratıcı yapacağım. Hayatta kalma yok. Yaratıcı. Ya da hayatta kalma yok sen.
Evet. Nasıl say?
Gerizekalı, ona tıklamayacaksın.
Continue.
Ha. Nereden biliyorsun lan? Helal olsun he.
Ne volt?
Creative ne oldu?
Red ne volt?
Ya oğlum İngilizce konuşuyor.
Hadi ismini koy.
Survival değil. Her, hardcore değil. Private değil. Su, sonra private.
Dünyanın ismini ne koymak istiyorsan?
Yeni dünya.
Minecraft. Satı tas kabas.
Ya basmayacaksın lan, gerizekalı, şu an yükleniyor. Nakit aradı. Nakit aradı.
Taradı. Nakit aradı.
Ha. Hadi. Eyvallah. Bu da kapak olsun.
Kapak olsun.
Arkadaşlar Burger King'den aldığımız araba.
Burger King. Burger.
Aa, bilgisayar gitti. Abi bilgisayar gitti. Oh, yükleniyor, yükleniyor. Oho! Arkadaşlar görüyorsunuz burada. Oho! Evet.
Bir dur ya biraz ilerle. Lan.
Neymiş Minecraft oynayabiliyormuş.
Şuraya kıralım.
Neymiş Minecraft oynayabiliyormuş.
Ya donuyor donuyor kıralım. Biraz toprak kıralım. Hadi uçalım mı arkadaşlar?
Uçmayalım.
Enter ha.
Sen uçmayı bilmiyorsun. Ben biliyorum.
Heh.
Aşırı çok kasıyor arkadaşlar.
Çok kasıyor.
Bir yürümeye çalışsana, bir kır bir şey bir şey yap.
Ya tamam. Dur yürüyeceğim bekle.
Arkadaşlar. Vallahi ben bu kadar kasan bilgisayar görmedim.
Yürü.
Bir de var ya gerçekçi Minecraft olacak. Vallahi bilgisayar patlar. Özellikle T N T, bir tane bile T N T patlas, patlasak bittik yani.
Evet.
Özellikle altmış dört tane T N T patlasak.
Her yeri kas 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 kas.
Abo.
Sen oynayamıyorsun kral. Ver bir bana.
Oho koyduk.
Ver bir bana, ben uçayım mı?
Wow. Uç.
Uçayım.
Uç.
Tamam. Bir dakika.
<laughs> Ağaç var orada abi. O kadar dönüyor ki patlayacak gibi.
Kafamda ne var? Tamam. S'ye bas abi.